Aynen öyle. Brezilyalı pası. Aynen Brezilyalı pas ayağı var adamda. Abi Fenerbahçe'de çok net. Şu an Arda varsa 4-2-3-1 oynatır. Yani gelen her hoca.
Kesinlikle.
Yani şey gibi, De Zerbi gibi ya da Roger Schmidt gibi 4-2-3-1 atacak. Yani biz hani şey olarak ben de çok bunun geyiğini yapıyorum. 4-2-3-1 işte ulan başka şey mi yok, diziliş mi yok, şu mu yok, bu mu yok falan diye çok geyik yapıyoruz ama abi işte bir oyun şablonu olduğu zaman 4-2-3-1 çok, mesela Roger Schmidt doğrudan doğruya bekleri hücuma çıkartıp forvet arkasında da böyle sahte 9 gibi bir oyuncuyla oynuyor.
Aynen.
De Zerbi'ye bakıyorsun abi. Bekler tamam ileri çıkıyor ama o da işte kanattaki oyuncuları genişe alıyor. Bekleri biraz daha içeri çekiyor falan. Bir dünya şeyi var.
Ya bir de 4-2-3-1 şöyle 4-2-3-1 sisteminin çok mesela şeyini ben anlamıyorum.
Oyun varyasyonları.
Abi Bayern Münih'te oynuyor 4-2-3-1, ne yapalım yani, hani kadron müsaitse oynarsın abi.
Aynen.
Ve fıstık gibi taktik. Bir de hani taktik denilen şey bizim Türkiye'de en çok karıştırılan şey. Biz taktiği diziliş, yani dizilişle taktiği karıştırıyoruz.
Diziliş. Evet.
Yani 4-2-3-1'de farklı farklı fraksiyonları var. Hani rol veriyoruz. Bir derin oyun kurucu, bir iki yönlü, bir ofansif orta saha ya da başka başka gibi.
Evet. Doğru öyle abi. Öyle öyle.
Ya da bazen mesela beklere gidersin, iki yönlü bek yaparsın, kanatları daha kanat gibi, daha çizgiye bastır. Onun bir sürü örnekleri var yani.
Ya burada işte elindeki oyuncu grubuna göre, tamam mı? Şeyi sen seçeceksin. Oyun şeklini sen seçeceksin. Yani senin beklerin iyi ise diyeceksin ki tamam çizgiye insinler.
Kesinlikle.
Ayakları da düzgün, bir iki pas yaparız. Orta sahadan da soldan hücum yapıyorsak sola, sağdan hücum yapıyorsak sağa desteğe gelirler. Oyunun yönünü değiştirecek oyuncu da varsa mis gibi oynarsa ama bizde öyle bir şey yok. Abi Beşiktaş maçında Beşiktaş 10 kişi kaldı. Biz tek forvet oynuyoruz. Galatasaray maçında Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Çift forvet oynuyoruz. Yani hani anlatmak istediğim olay bu yani. Jesus da bir hani inat ne götüyle inatlaşan altına yapar derler ya.
Aynen öyle.
İrfan'a ne oldu? Bir anda söndü. İrfan bir anda sönmedi ki abi. İrfan yani Vitor Pereira'dan beri İrfan oynayamıyor.
İrfan Fener'de hiç oynayamadı ki.
Vitor yani şimdi Jesus varken söyleyemedi. Jesus gittikten sonra son şeyde söyledi. Vitor Pereira'da varken dedi ki yani topun peşinden koşarak top oynamamamız lazım. İrfan sönmedi abi.
İrfan yani merkezde faydalanman gereken bir oyuncu. Hatta sen adamı ısrarla kanatta oynatıyorsun. Arda Güler de aynı şekilde.
Emre Belözoğlu yaptı onu orada kaldı ya öyle kanat olarak.
Ama orada Mert Hakan Yandaş'la birlikte oynuyordu. Mert Hakan oraya geliyordu, o merkeze devriliyordu falan filan.
Evet.
Ama burada öyle bir şey yok. Bu şey vardı. Torrent size geldi. Kerem Aktürkoğlu'nun performans yerlerdeydi, hatırlıyor musun? Ayağında top tutamıyor. Ceza sahasına girmeye çalışıyor. Solunu alıyor. Sürekli kaptırıyordu topu. Hoca farkı abi işte Fatih Terim yıldız yaptı Kerem Aktürkoğlu'nu. Torrent sahadan sildi. Şimdi Okan Buruk geldi, daha da ilerletti futbolunu mesela.
Bayağı hem de. Ya pırı pırı kanattan bayağı oyun kurucu kanata döndürdü Okan Buruk.
Evet, aynen öyle. Bir de bizde
Ya Torrent'te zaten küfredeceğim. Ne kötü teknik direktördü Allah kahretsin ya.
abi ya Kerem de söylemişti hani hoca,
Abi biliyorsun değil mi? Sacha Boey'e futbolcu değil diye raporu hazırlayan kendisi ha.
evet evet öyle.
Ya adamdan 20 milyon euro para kazanacağız bir sene sonra ya.
Ya aynen 20 milyon euro veriyorlar mı ya?
Veriyorlar. Yani şöyle Fransa U21'i seçtikten sonra piyasası çok ciddi arttı. Bir de şöyle bir şey var. Sacha Boey ile normalde şey ilgileniyordu. Arsenal ilgileniyordu. Şimdi Atletico Madrid'de devreye girince biraz hatta şöyle söyleyeyim Nelsson'un bile parasını katlayabilir yani. Oradan daha yükseğe gidebilir.
Ben zannetmiyorum.
30 30 falan olabilir diyorlar.
Yok 500.
Ama Atletico Madrid girdi.
<laughs> Abi bilmiyorum. Ben mesela şimdi şeyde Arsenal'de Gibbs White var. Tomiyasu'yu kullanabiliyor sahada. Yani Sacha Boey tarzı şey düşünecek mi, isteyecek mi bilmiyorum Arteta'nın. Çok da uçmamak lazım ya. Abi değerini bulduğunda satmak lazım. Şeyleri de ne derler? Çok uç örneklerde veriyoruz ya. Bizde öyle bir olay var ya. 20
Vallahi abi eğer şöyle bir şey var. Boey için bir anda gidip Arsenal devreye giriyorsa bir yandan Atletico Madrid'i pazarın içine sokuyorsan o fiyatlar normal yani. Ama tabii yani şimdi atıyorum Sacha Boey'i kim teklif etmiş? Atalanta. Gel, gitmez yani 30'a.
valla Arsenal için
12-13 kafi değil be abi. Ne yaptınız 12-13? Para değil Allah aşkına.
bir şey diyemeyeceğim. Gerçekten İngiliz kulüplerinin yani bidon transfer diye nitelendirdikleri transferlere bile hani 20 milyon euro falan veriyorlar böyle. Yani adamların o para
Datro Fofana'ya Chelsea kaç para verdi? 15 milyon euro mu?
abi o para hani adamın umurunda olmuyor.
E, aynen.
Ama işte bilmiyorum çok şey lazım. Tabii oturup istatistiklerine falan da tek tek bakmadık.
Ama şey doğru, Victor Nelsson için Tottenham'ın çok büyük isteği var. 22 milyon euroları şu an veriyorlar. Galatasaray diyor ki 25 ver, alın sizin olsun. Yani serbest kalma bedelini ödeyin.
Abi Victor Nelsson iyi bir stoper. Bu sene Victor Nelsson'un olmadığı maçlarda puan kaybettiniz. O kadar önemli bir stoper yani.
Çok önemli.
Hani hatta Abdülkerim bile iyi gösteriyor adam.
Evet.
Onun olmadığı maçlarda dağılıyor çünkü bu Semih Ujfalusi gibi.
Avansını düşürdü. Aynen.
Ujfalusi ve Semih ikilisi inanılmazdı mesela. Ulan Semih'e bak nasıl çıktı oynuyor falan <laughs> diyorduk. Ujfalusi gitti. İşte Semih de seviyesi gitgide aynen düştü.
Gitti. Yani, aynen.
Bilmiyorum ya, bir hücum oyuncusuna mesela işte bu paralar verilebilir ama bir savunma oyuncusuna ki Nelsson'u ayrı tutmak lazım çünkü Nelsson milli takımda da oynuyor yanlış hatırlamıyorsam. Nelsson'da öyle bir durum var.
Evet. İşte ama Boey Fransa U21'de ya. O bile büyük bir kıstas ya.
Ya tabii ki de.
Abi bir Fransa U21 kadrosu açıkladılar. Görsen var ya yani Premier Lig'de ilk 11 oynayan adamlar falan U21'de kafayı yedim.
Evet. Beyzars Prime ile abone olmuş, toplam 19. ay aboneliği. Çok teşekkür ederim dostum. Desteğin için selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Ya biz o şeyleri bulalım. Ben o konularda şeyleri beğeniyorum mesela ya. İşte kuzey ülkelerini falan. Adam abi 6, 7, 8, 10, 15 ne? Yani şey geldi mi satıyor. O
Abi kuzey ülkeleri artık o kadar fiyatı satmıyor maalesef. Nordsjælland'dan adama Nagalo için 15 milyon istiyor.
ya tamam her futbolcu için olmaz ama mesela işte Sander Berge'yi verdi adamlar mesela. İşte Premier Lig'e 5 milyon euroya gitti mesela. Örnek veriyorum, sallıyorum.
Hı hı. O eskiydi ama şimdi fiyatları uçurdular onlar da sata sata.
Yani
Ki normalde öyledir yani bir oyuncuyu parlatırsınız ilk bu işlere girersiniz piyasa yaparsınız. İlk el altından verirsiniz piyasaya 5 milyon 6 milyon 7 milyon. Sonra tutunca yavaş yavaş 10, 12, 15 oraları istersiniz.
evet. Ne?
Ajax'ta oynayan şey adam vardı ya Kudus. Onu da çok ucuza vermişlerdi mesela. Ondan sonra
Nelsson, evet, Nelsson'u 8'e almıştık. Evet, ama şey var işte, Nelsson aldınız abi. Adam mesela ben Nelsson'u biliyordum da şey var abi adam. Kaç yaşında geldi size? 20 miydi geldiğinde?
21 falan aynen.
Yani geldiğinde zaten 100 tane profesyonel maça çıkmıştı adam ya. Yani 100 tane profesyonel maç ne demek? Çok büyük rakamlar ve hani yanında Avrupa maçları falan filan.
Ve Danimarka U21'i de var onun.
Zaten aynen zaten Nelsson bir yatırım yani. Çok büyük bir yatırım bence. Nelsson'dan 20-25 gerçekten olabilir abi. Şaşırmam yani.
Bu arada 20'ye 25'e giderse Türkiye Ligi'nde de şeyler acayip olacak. Ya bu niye bütün oyunculara kiralık teklif geliyor ya? Bu arada.
Abi bizi koparmaya çalışıyorlar ya.
Abi hepsi kiralık. Yani bir taraftan muhabbet edip şey yapıyoruz ama al 60 bin euroyu al ya. Hah. Yani baksana işte şey gitti. Kim Min-jae gitti. Marcao gitti. Bu sene şey giderse
Daha pahalıya gider de Marcao bizzat şeyle görüştü.
Nelsson giderse
Seviyeyle hemen görüştü. Hani o alın beni diye direkt. Hani öyle olunca fiyatı düştü adama.
ya bazen de işte diyorum ya abi abartmamak lazım. Ya 13 milyon euroya oyuncu gitmiş, beğenmiyoruz ya. Beğenmiyoruz ya. 13 milyon euroya oyuncu satmış bir takım, stoper satmış. Beğenilmiyor mesela. Adam da talihsiz, bu sene hiç oynayamadı abi.
Evet öyle.
Sakatlandı, ameliyat oldu, bilmem ne oldu. Bir senesi boşa geçti mesela. Düşünsene 13 milyon euroyu beğenmediniz, satmadınız. Bu sene sizde sakatlık yaşadı.
Yok satmak değil ya. 15-16'ları görürdük ama. Ya şöyle bir şey var. Şimdi normalde biz bir yerden de ev eşyası falan aldığımız zaman mesela bir pazarlığa tutuştuğumuz zaman adam der ki yok abi olmaz sen indirirsin. Yok abi olmaz indirirsin. Makul bir fiyatı satarsın. Şimdi adamlar öyle yapıyor. Bu Marcao diyor ki anlaştım ben valla umurumda değil ben gelmiyorum falan filan diyor. Aynısını Charlotte yapmıştı hatırlarsan etti gitti şey yaptı mesela dedi ben gelmiyorum. <laughs> Öyle olunca yapacak bir şeyin kalmıyor. Hakikaten adamlar en düşükten veriyorsun.
Aynen futbolcu böyle bir şey istiyorsa abi yapacak hiçbir şeyin yok. Aynen öyle dediğin gibi. 22-23 yaşındaki adamlar 10 küsür milyonlara gidiyor. Onların yerine 29 yaşındaki adamlar geliyor. Ya
O olmayacak işte.
o her zaman olabilir. Yeter ki gelen 29 yaşındaki adam da iş görsün.
Ya mesela Galatasaray'da sağ bek Nelsson, pardon sağ bek Boey, sağ stoper Nelsson ikisi para kazandıracak yerler. Ona gittikten sonra en az o iki bölgede de yine aynı tarz oyuncular gelecek.
Bir şey diyeceğim. 33 yaşındaki Erce'yi 3 milyon euroya satıyoruz şu an.
Woohoo!
Abi bu oyuncuların tutarları niye böyle saçma sapan?
Yani evet abi 33 yaşında kaleciyi niye 3'e sattık abi?
Oha bayağı 3 milyon eurolara falan Thiago Çukur <laughs> kiralık gitsin. 3 milyon eurolara falan oyuncular gidiyor şu an ya. Allah Allah, değişik.
Mesela şey şu an Nelsson satabilirsek tabii o da belli değil ama şeyi çok isterim. Leonidas Tergeo'yu çok isterim. O bölge 5.5'a bırakıyor ama Bundesliga ekipleri çok darlıyor şu an. O Bundesliga kulüpleri çekip alabilir. Öyle bir şanssızlığımız da var. Türkiye'ye gelmiyor gençler.
Abi Bundesliga'ya gideceğim dediği zaman adam e, Yani Bundesliga tabii ki de daha şey merkezi geliyor abi.
Gider.
Burada atıyorum bir sezonda çok iyi performans göstereceğini orada işte gitti, atıyorum orta seviye bir takıma gitti. Bayern Münih maçında köpek gibi top oynasa adam bütün dünyanın gözü gelecek abi.
E tabii abi.
Bir sonraki yani Dortmund maçlarını falan iyi oynasa, ne bileyim bir şeyleri iyi oynasa, kafa maçları, adam diyecek ki tamam bu adamın seviyesi yüksek maçlar.
E tabii abi Denis Zakaria mesela Gladbach'ta çok iyi oynuyordu. Tak Juventus'a gitti mesela hani.
Abi
Ya o sıçrayışı çok rahat yapıyor biliyorlar.
ve işte şey direkt Chelsea'ye gitti. Oynayıp oynayamaması da önemli değil yani.
Havertz.
Timo Werner, Kai Havertz gittiler abi adamlar.
Tabii tabii.
Yani öyle Salzburg'da mesela. Salzburg'da oynadı. Öyle çok kötü bir takım değil evet ama çok böyle Bundesliga'da aman aman hani köklüydü işte şöyle böyle diyebileceği yani bir Borussia Dortmund tutan falan alışkınız ama adam kaç 60'a mı gitmişti ne yapmıştı?
Öyle bir şey. Ya bir de şey, sizin şey Berisha da mesela gidecek yani mesela adam Türkiye'de olmadı gitti bir Almanya yaptı.
Ya çok iyi para bu.
Augsburg. Şimdi mesela o alacaklar Fener'den. Bilim ne kadardı bilmiyorum şeyi bedelini.
Gene az bir para da değil yani ha.
Tabii tabii az değil. 7 veya 8 olması lazım ya yanlış hatırlamıyorsam ama iyi paraya satacaklar.
Bak şu an Transfermarkt'ta değeri 12 milyon euro. Yani 10 milyon euro civarı bir şeyi var ve Fenerbahçe'de hiç yoktu adam neredeyse.
4 milyon muymuş?
Biz 5 milyon euroya almıştık mesela.
E yani
Adam 4 milyon euroya alacak. En az 10 milyon euroya satacak belki de.
onun biraz üstü diyorlar ya bayağı iyi bir fiyatı satmayı planlıyorlar. 17-18'ler konuşuyordu da bilmiyorum.
Gider mi gider abi adam.
Ya Bundesliga'da 17-18 çerez parası hani bir Bundesliga kulübü olarak bir oyuncu parlıyorsa o satılır.
Hepsi için olmasa da yani bir sürdürülebilirliği var işte abi adamlarda. Yani diyorum ya sana adam işte ligdeki ilk dörtteki takıma karşı çok iyi performans gösterip o dörtteki takıma transfer olsa her sene her sene en az Avrupa'da zaten 10 maçı var yani adamların.
Kesinlikle.
En kötü ihtimalle. Adamlar 10 maç oynayacaklar. Avrupa'da da kendilerini gösterecekler.